Süryanilerin mevcudiyeti, onlar da dünya çapında tanınıyorlar. Ben de vakıflardan sorumluyum aynı zamanda. Bildiğiniz gibi Mor Gabriel'le ilgili olarak daha evvel Deyrül Umur, Deyrül Zefaran oralarla da ilgili çalışmalarımız olmuştu. Ama en son 2 yıl evvel Mor Gabriel arazilerini tekrar Süryani Vakfı'na iade ettik. Onlar da dünya çapında memnun oldular. Diğer sayılan bütün etnik unsurlarla, dini unsurlarla da bugüne kadar hep barış içinde yaşadık, huzur içinde yaşadık. Bugün 100 bin üzerinde nüfusu var. Geçmişte de mutlaka çok büyük bir yerdi Midyat. Elbette tarihteki önemi gibi, değeri gibi, kıymeti gibi Midyat'ımızı tekrar ayağa kaldırmamız gerekiyor.
Üç tane muhtarız orada. Üçümüz Yayvantepe, Çandırlı, Eğlence.
Hangi köy? Mor Gabriel Manastırı'yla
Manastır'a biz komşuyuz.
Bu köylerle bir problem efendim.
Ben o köylerin başı ben çekiyordum. Ben AK Parti'nin başı ben burada çekiyorum. Elimden yani ne kadar tehdit de gelse umurumda da değil. Ondan sonra geliyorsun hiç olmasa bir sorun. Bu kiliseye haksızlık mı ediyorsunuz? Bu kilisenin malını mı yediniz? Bu kiliseyi dövdünüz mü? Bu kiliseyi ne alacak vereceğiniz var mı yok mu? Hep bizi küçültmüyorsunuz. Yani bundan ricamız istirhamımız olacak.
Nerede küçülttük ya? Niye küçülttük ki?
Vallahi küçültüyorsunuz. Hep geliyorsunuz diyorsunuz manastırı. Bir sefer söyleyin bu köylerin derdi nedir? Yani bu niye böyle mücadele yapıyorlar?
Yani şimdi o manastırla.
Ben onların düğününe gidiyorum. Onların tazisine gidiyorum. Onların bayramına gidiyordum. Onların ne işi varsa gidiyordum. Onlar da geliyordu. Yani bu
Kötü laf ediyorsun, yanlış laf ediyorsun. Bir defa yakışmaz. Sana da yakışmaz, bana da yakışmaz. Mor Gabriel'in arazilerini vermek veya onlara bu imkanı tanımak bizim görevimiz. Bu ülkede yaşayan, inançları ne olursa olsun insanların ibadet özgürlüğü olmalı. Geçmişten kalan hakları varsa vermeliyiz. Sadece Mor Gabriel değil, bugün İstanbul'da, İzmir'de, her yerde, kiliselerde dahil olmak üzere pek çok gayrimenkul verdik. Biz kilise düşmanı değiliz. Biz din ve ibadet özgürlüğünü bilen insan.
biz de değiliz. Biz de değiliz.
Tamam, ben seni muhatap almıyorum zaten. Sen sus.
Doğrudur.
Ben söylediğimi anlatıyorum tekrar ki bu meraklı gazeteciler iyi duysun diye. Çünkü senin bu laflarından sonra bu insanları incitecek bir sürü şeyler yazılır, çizilir. Bak biz vicdanlı insanlarız. Zamanla ellerinden alınan pek çok imkanları bunlara tekrar verdik. Hak noktasında bakıyoruz. Hristiyan olsun, Ermeni olsun, Rum olsun, kim olursa olsun hak onunsa verdik. Yok hak onun değilse de vermedik. Köyler bizim köylerimizdir. Onların da hakları varsa onların da hakları onlara verilir. Ben şimdi Mor Gabriel'den bahsettim diye sen o köyleri hiçe sayıyorsun, hiç onları konuşmuyorsun demenin alemi var mı?